Elimizden geleni yaparız. Sonuçta babanın servetinin büyük bir kısmını onlar yurt dışındayken elde etmiş. Ama sizin
Koy sen bacakların güzel pijamaları.
Ay yaşa bacım. Isparta'dan kurtar
Bari sanıyorsun hele buna. Bu da belə geyinir, hani titrəsdi.
Elimden geleni yaparım.
Güzel düzgün giyin.
Hemen çalışmaya başlarım.
Yan giyindi.
Ya sen var ya tam bir Kürtsün.
Bu çorapları hep sen şeylemiş ya sen.
Suriyeli seni.
Yamattıkların değil bunlar he mi?
Allah zihin
O üsttekileri yamatmıştım da delinmiş ya.
Yok delinmemiş de delinmemiş. Ha, yaması görünüyor şey olmuş.
Birinin altı delik.
Ya Taner geldi. Uçağın mucitleri yok mu? Bir sürü alet, edevat.
Ben bunları şey yaptım ben onları şey, yama vuruyorum. Ben boyunları uzun bak.
Pantolon ters giymiş.
Ellerini de bas içeri.
Ne yapayım? Böyle geliyor bu. Siz öyle.
Evet öyle giymek istiyor.
Siz böyle. Siz bilmiyorsunuz.
Evet Mustafa çok güzel hızlı giyiniyor.
Şu bellerini de bas içeri.
Hareketlere bak ya hareketlere.
Bana bak bana hey.
Evet kolum.
Bellerini bas içeri oğlum.
Ben bir kapatayım.
Önce onları düzeltiyor. Bakalım.
Bellerini bas içeri anlıyorsun bellerini. Gel ben bas içeri.
Sen dur anne.
Aferin.
Güzel yapmadın. Git babaanne yap.
Hayır hayır yaptı. O biliyor. Bak.
Bile bu.
Gördün mü?
Benden güzel yaptı ablası bak.
Başka yapacak bir işim kalmadı ki. Allah seni inandırsın.
Tamam.
Ne yana baksam bir alacak.
Oo.
Adeta borç kapına dayandı dercesine.
Ha, nasıl altını giyiyor.
Yani ben zaten depresyonda adamım. Bana acil lazım değil. Ben ne yapabilirim? Sen de beni anla ama ya.
Ama bak dinlemeden karar verme. Önce bir dinle.
Olmadı geri.
Gül gibi anam gitti. Size de çıkamıyorum. Dikkatli.
Hadi çabuk. Şuna sesini kıssın.
Hadi ne yapıyorsun anneciğim?
Hadi.
Nereye gel? Hadi.
Ama belin güzel olmaz.
Ablam şurada.
Ben sandalyemi alacağım hadi.
Belin güzel olmaz.
Hadi ama. Oo sen yavaş mısın? Ben seni daha hızlı biliyordum be.
Bitirdim. Aha.
Şimdi bir de babana bay bay yap. Seneler sonra izlersin inşallah. Hadi babana bay bay yap.
Araba.
Oo tamam arabalar sonra o.